Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle bebek pembesi çok güzel bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizinle sıralı bir örnek paylaşacağım. Ee, çok sevdiğim, beğendiğim örneklerden. Ee, örneğim için yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığ battığımı önce yakından göstermek istiyorum size. E, tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı soran arkadaşlar için de YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazarak benim daha önce paylaşmış olduğum tığlama videomu izleyebileceklerini hatırlatalım. Orada bütün detaylarımı anlatmaya çalışmıştım. İnşallah faydalanırsınız. E, yazmamın kendi zemin rengiyle aynı renkte ipim Altın Başak marka. Hemen numarayı söyleyeceğim. sekiz yüz elli numara pembe tonu, bebek pembesi. Ve yazmamın kenarına da tığladığım ipim Altın Başak marka yine iki numara, e, yeşil ipim. E, bu iki iple bugün sıralı bir örnek göstereceğim. Örneğimi yaparken de kullandığım tığım yirmi iki numara arkadaşlar. Hemen örneğimin yapılışına geçmek istiyorum. Çok güzel, benim çok sevdiğim örneklerden, çok kullanışlı örneklerden. İnşallah siz de beğenirsiniz. Hemen yapmaya başlayalım. Çimenimi örmek için yeşil ipimle ilmeğimi oluşturup başlıyorum arkadaşlar. Hemen gösterdiğim şekilde yazmanın tığlamasından itibaren devam ederseniz hiç problem yaşamazsınız. Benimkiyle aynısı olacaktır arkadaşlar. Tığlamamı da şöyle yakından göstereyim size. Hemen geldim tığ battının altından sık iğne ile giriyorum. İpimi tutturuyorum burada. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Örümcek yapacağım için. Ee, başlangıç noktasında bu zinciri çekmezsek daha sonrasında biraz çirkin durabilir. Bu nedenle bu zinciri çekiyorum. Küçük bir örümcek yaptım burada. Yaklaşık iki tığ battı uzunluğunda olursa yeterli. Şöyle yan tuttuğumda iki tığ battı kadar olması yeter benim için. Bir defa doluyorum. Tığ battığımda iki boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer, ikişer çıkıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Kirpiğimi düğümlediğim sık iğnemi birinci sık iğne olarak kabul ettim. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı sık iğnemi yaptım. Yedinci sık iğnemi tığ battının altından yapıyorum. Şöyle düzeltiyorum. İlk sıramın için kullandığım çimen bu çimen olacak arkadaşlar. Yine örümceğimi yaparak başlıyorum. Bazen böyle alt sırayı bu şekilde hazırlarız. Ben, ben bir kere yaşamıştım onu. Sonra üstüne ne yapsam ne yapsam diye düşünebilirsiniz. Ee, eğer elinizde hazır bir çimeniniz varsa, geçtiğimiz günlerde paylaştığım bir oya için de öyle bir yorum yapılmıştı. Çok kolay olacak, ne yapsam diye düşünenler çok güzel faydalanır diye düşünüyorum bu örnekten. Yine iki tane tığ battıda boşluk bıraktım. Trabzanımı yaptım. Üstüne beş tane zincirimi çektim. Geri dönüyorum. Kirpiğimi düğümleyeceğim. Kirpiğimi düğümlerken yaptığım sık iğnemle birlikte burada altı tane üç, dört, beş, altı sık iğne yaptım. yedinci sık iğnem tığ battımızın böyle altından yapıyoruz. Bu şekilde oluyor. Yine küçük bir örümcek. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu da yapayım. Sonra ben hızlı bir şekilde biraz çoğaltıp size o şekilde göstermek istiyorum. Yine iki tane boşluk bıraktım tığ battıda. Üçüncünün altından giriyorum. Yine ikişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı sık iğnemi yapıyorum. Yedinciyi tığ battının altından yapıyorum. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi çimen böyle devam ediyor. Ben bu çimeni biraz arttırayım arkadaşlar. Nasıl olduğu anlaşıldı diye düşünüyorum. Kolay bir örnek zaten. Özellikle ilk sırası. Ee, hızlı bir şekilde bu çimeni çoğaltacağım. Daha sonrasında üst kısmını beraber yapalım. Üst kısmını yaparken de nelere dikkat ettiğimi daha detaylı anlatacağım. Bu ilk yaptığımız sıra üstüne göre daha kolay olan sıraydı. Hızlı bir şekilde biraz çoğaltıp dönüyorum ben. Yazmamızın kenarını bu çimenle böyle bir tur dolanıyoruz arkadaşlar. Oldukça kolay yapılışı, sizi hiç zorlamayacak olan çimenlerden bir tanesi. Üst kısmına geçelim şimdi. Bu oyanın üst kısmı da kolay. Çimene göre birazcık daha zor olsa da genel olarak kolay bir model. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum. İkinci sıram için bir defa doluyorum tığımı, ipimi. Geldim. Tepeyi, buradaki tepeyi çiçek yuvası olarak kullanacağım arkadaşlar. Buradaki tepede beş zincir çekerek bir yuva oluşturmuştum. Yuvadan giriyorum. İkişer, ikişer ama çok uzun bir trabzan yapmıyorum. Biraz minik tutmaya çalışıyorum trabzanımı. Yaptım. Bir tane zincir çektim. Bir defa doladım. Yine aynı şekilde aynı yuvaya giriyorum. İkişer, ikişer çıktım. Bu şekilde oldu. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Kirpiğini son yaptığım trabzanımın önünden giriyorum ve düğümlüyorum. Bu şekilde oluyor. Üstüne zincir çekmiyorum. Burada kirpiğimi düğümlerken bir sık iğne yapmıştım. O sık iğnem benim bir tane zincir yerine geçiyor. Bu nedenle tekrar zincir çekmedim. Bir kere doladım. Yine aynı şekilde aynı yuvaya geldim. İkişer ikişer çıkıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Örneğimin ters yönünü dönüyorum. İlk yaptığım üzeri boş kalan trabzanımın tepesine buradan sık iğne yapıyorum ve bu zincirimi tutturuyorum. Bir tane zincir çektim. Tekrar düz yönlü döndüm. Sık iğne ile zincirimin altından girdim. altı tane zincir çekmiştim. Zincirimin altından girdim. iki zincir çekiyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Minik minik ince kirpikler. iki tane zincir çekiyorum. Yine bir tane sık iğne yapıyorum. Aşağıda altı zincirim var altında. Bu nedenle buraya altı tane kirpik yapacağım. üç oldu. dört oldu.
beş oldu. altı. altı tane yeterli arkadaşlar. Daha fazla yapmamıza gerek yok. Bu şekilde oluyor. Üstüne şimdi iki tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Geldim bir sonraki trabzanımın, pardon bir sonraki yuvama. İkişer ikişer çıkıyorum. Üstüne bir zincir çektim, bir doladım. Yine aynı şekilde ikişer ikişer çıkıyorum. Küçük bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir defa doluyorum. Yine aynı yuvaya geliyorum. İkişer ikişer çıkarak minik bir trabzan daha yapıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Örneğimin ters yönünü dönüyorum. İlk yaptığım ve boş bıraktığım trabzanımın tepesinden giriyorum. Şimdi ilk yaptığımızı yan taraftan böyle bir çekme durumu olmadığı için biraz düzensiz duruyor ama bundan sonrakiler daha düzenli duracak. Her iki taraftan da tutulduğu için. Üstüne bir zincir çektim. Tekrar düz yönden devam ediyorum. Sık iğnemi yaparak başlıyorum. iki zincir çekiyorum. Bir sık iğne. Bu şekilde iki zincir bir sık iğne olacak şekilde aşağıda alt kısmında yuva için altı tane zincir çekmiştim. Üstüne de altı tane kirpik yapalım. Çok rahat kullanılan bir model oluyor arkadaşlar. Sıralı oya zaten benim gibi siz de seviyorsanız beğenirsiniz diye düşünüyorum. Ben bu modeli çok önceden yapmıştım aslında. Bu işlere ilk başladığımızda herhalde ilk yüzde falan vardır bu. İlk yüz videoda falan olması lazım. Ama çok zaman geçti ve bence sanki o eski videolar artık hiç önerilmiyor diye de düşünüyorum. Bu nedenle tekrar göstermiş olalım. İki tane yine zincirimi çektim. Diğer tepeye geliyorum. iki iki çıktım. Trabzanımı yaptım. Bir tane zincir çektim. Bir doladım. Yine trabzanımı yapıyorum buraya. Gösterdiğim şekilde giderseniz benimkiyle aynı olacaktır arkadaşlar. Özellikle ütülendikten sonra şeklini daha güzel bulan bir model. Yine beş zincirimi çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. Aynı şekilde yuvaya geliyorum. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Geri dönüyorum. İlk yaptığım boş kalan trabzanımın tepesinden giriyorum. Sık iğne ile tutturuyorum. Bir tane zincir çektim. Tekrar ön yüzünü dönüyorum. Burada yine sık iğne ile başladım. iki zincir bir sık iğne olacak şekilde burada tamamlıyorum kirpiğimi. Kaçıncıyı yaptık? Üçüncü kirpiğimizi yaptık. Dördüncü kirpik. Beşinci kirpik.
Altıncı kirpik. Yine iki tane zincir çekerek de diğer tepeye bu şekilde geçiyoruz. Ben şimdi hızlı bir şekilde ikinci sırayı tamamlayacağım arkadaşlar. İkinci sırayı tamamlayalım. Ütüyle de düzeltip sizinle son halini paylaşmak istiyorum. Ben oyamın ikinci sırasında biraz, e, tamamladım arkadaşlar. Ütüyle hafifçe düzelttim. Ütülendiğinde çok güzel olan, ütüye çok güzel, e, gelen bir model. E, özellikle düz renk yazmaların kenarına ben çok yakıştırıyorum bu tür sıralı örnekleri. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve denersiniz. Yakın plan fotoğraf isteyen arkadaşlar için Instagram'da Oya Hanım sayfamdan beni takip ettikleri takdirde videosunu YouTube'da paylaştığım bütün oyalarımın yakın plan fotoğraflarını Instagram'da da paylaşıyorum. Bunu hatırlatmak istiyorum. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar dileyelim. İnşallah oyamı beğenmişsinizdir ve beğen butonuna basarsınız. Kanalıma abone değilseniz abone olmak ücretsiz. Onu bir kez daha hatırlatalım. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. İnşallah herkes yapar ve güzel günlerde de kullanır.